İkiden unutmayız bunu ha. Vallahi.
İskitler Kafkas dağlarını sağlarına alarak gelmekteydiler. Önce gördüğünüz üzere Kimmerleri sürdüler ve gönderdiler. Ardından Medleri boyunduruk altına almaya yöneldiler ve Medleri boyunduruk altına aldılar. Ardından Mısır Kralı Psametikos'a doğru yöneldiler. Pissametikos.
Baba gel. Girme buraya içelim ya. Girme buraya.
Çilim.
Buraya girme içelim.
İçeri.
Olur değil mi?
Ve verilen rüşvetler karşılığında vazgeçip geri dönme kararı aldılar.
Üşütme.
Yol dönerken Göksel Afrodit'i bundan <laughs> yağmaladılar.
Ya Top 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 top.
Aa tapı. Yağma ya.
Dur. Ve tapınağı yağmaladıktan sonra Afrodit bunu topa çevirdi.
Oğlum.
Enayiler, enayiler, enayiler.
Benim değil oğlum, benim elemanlarla.
Topa çevirdi.
Oğlum top olmuş onu siz.
Toplar.
Topu olanlar görünmüyor şu anda, kusura bakmayın.
Tamam.
Ve bu şekilde büyük ne İskender ya?
Kay.
Büyük İskitler biralarından yudumladılar.